Sanırım yüksek performanslı koç ve yazar Ed Mylett'i duymuşsunuzdur. Takip edilecek en iyi Instagram hesaplarından birine sahip. Eylemleri ve içeriğiyle dünyaya ilham vermeyi misyon ediniyor. Finansal işinden kazandıkları 400 milyon dolar değerinde olduğu için yalnızca insanların başarılı olmasına yardımcı olmak için içerik üretiyor. Maxout Your Life adlı kitabının bile kargo ücreti sadece 10 dolar. Para için kendini geliştirme alanında değil, dünyayı başkalarını yetiştirmek için burada. Ed Mylett'ten hayatınızın maksimumu çıkarmanın 3 yolu. 1 numara. Sabahınızı en iyi şekilde çıkarın. Tim Ferriss'in dediği gibi sabahını kazanırsan gününü kazanırsın. Yüksek performanslı Ed Mylett tamamen aynı fikirde. Kitaptaki ilk ipuçlarından biri sizi başarıya hazırlayan bir sabah rutini oluşturmaya başlamaktır. Günün ortasını her zaman kontrol edemediğiniz için her zaman başlangıcını ve sonunu kontrol edebilirsiniz. Çoğu insan erteleme, sosyal medyada gezinme ve gerçek bir yapıya sahip olmama nedeniyle ilk 10 dakika içinde gününün kontrolünü kaybeder. Tepki vermek yerine uyanır uyanmaz gününüzü kontrol etmeye başlamalısınız. Ed sabah ritüellerini şöyle yapılandırıyor. Erken kalkar. Her günü 4.30-5 arasında başlar. Nefes egzersizleriyle soğuk bir duş alır. Meditasyon yapmak veya dua etmek için zaman harcar. Gün için niyetini belirler. En az 60 dakikalık egzersizler yapar. 2 numara. Aklınızı maksimuma çıkarın. Ed kitabında zihnin gücü hakkında derinlemesine bilgi veriyor. Gerçek bir değişim istiyorsanız önce ne düşündüğünüzü değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. Onun dediği gibi bilinçaltı düşünceleriniz her zaman sizi haklı çıkarmaya çalışıyor. Düşüncelerinizin %10'unu değiştirirseniz hayatınızı önemli ölçüde değiştirebilirsiniz. Zihniyetinizi yükseltmek için yapmanızı önerdiği şeyler. İnançlarınıza odaklanın. Hayatta ve işte ilerlemenize yardımcı olacak düşünceleri her zaman düşündüğünüzden ve bunlara inandığınızdan emin olun.
Ne istemediğinize değil, ne istediğinize odaklanın. Onun dediği gibi saplantılarınız sizin malınız olur. Hayatın senin için olduğunu düşün. Sen hayatın için değil. Dünyanın sizi elde etmeye hazır olduğunu düşünmek yerine her zaman zorlu öğrenmenin, büyümenin ve gelişmenin bir yolu olarak yeniden çerçeveleyin. Memnun olarak mutlu kalın. Zamanınızın %80'ini hayatınızdaki her şey için minnettar olmak ve daha fazlasını çekmek için harcayın. Ancak zamanınızın %20'sini daha yüksek başarı seviyelerine ulaşmak için kendinizden daha fazlasını bekleyerek geçirin. 3 numara. Vücudunuzu en iyi şekilde koruyun. Ed'in herhangi bir fotoğrafını gördüyseniz, konu antrenmanı geldiğinde bu adamın bir makine olduğunu bilirsiniz. Ed'in dediği gibi sağlıklı bir fiziksel rutini sürdürmek, kendinize verdiğiniz sözü tutmanın başka bir yoludur. Bu, kendinize verdiğiniz sözleri tutacak kadar kendinize değer verdiğinizin günlük bir doğrulamasıdır. Bir eğitmen kiralayın veya bir sorumluluk arkadaşı edinin. Sizi motive edecek, ilham verici sosyal medya hesaplarını takip edin. Sağlıklı yiyin. Daha sonra atlamamak için sabahları eğitin. Motive olmak ve ilham almak için müzik dinleyin. Egzersizlerinizi ve diyetinizi ölçün. Umarım Ed'in tavsiyeleriyle hayatınızın bu üç alanını maksimumu çıkarabilirsiniz. Unutmayın, başarı birbiriyle bağlantılıdır. Daha iyi düşünceleriniz varsa daha iyi günleriniz ve ruh halleriniz olacak. Sağlığınız daha iyiyse işiniz için daha fazla enerjiniz olacaktır. Ed'in dediği gibi artık kaderinde yazılı olan kişi olma zamanı. En üst seviye maksimum versiyonunuz. Daha fazlası için abone olmayı unutma.